Şu hayatta kaybettiğimizde sevindiğimiz tek şey kilolarımız. Kilo vermeye çalışıyor. Bunun için çok ama çok çaba sarf ediyor. Günün sonunda kilo verebiliyor ya da veremiyor ama bir şekilde verdiğimiz kiloları tekrar alıyoruz. Bazen büyük şeyler bekliyoruz kendimizden. Büyük değişimler yapmaya çalışıyoruz. Bunlar bizi yoruyor ve istediğimiz sonuca da ne yazık ki ulaşamıyor. Peki sen de kilo verme sürecinde çok ama çok basit, uygulanabilir ve hayatına oldukça hızlı bir şekilde adapte edebileceğin on tane püf noktasının neler olduğunu öğrenmek ister misin? İstersen izlemeye devam et. Kilo vermeye yardımcı on püf noktasına geçmeden önce kanalıma hala abone değilsen abone olmayı, bu ve bundan sonraki videolardan da haberdar olmayı unutma. Zahmetsiz ve kolay şekilde uygulayabileceğimiz on tane püf noktasına geçmeden önce aslında biraz da beslenmede yaptığımız hatalardan konuşmamız gerekiyor. Bunları ortadan kaldırmak ya da bunları da düzeltmeye çalışmak aslında kilo verme sürecimize de oldukça destek oluyor. Bunlardan ilki gece çok geç saatlerde yemek yememiz. Özellikle de sindirimin yavaşladığı gün batımından sonra akşam sekizden sonra yemek yemek, hatta ve hatta en büyük öğünleri akşam saatine bırakmak hem sindirim sistemimiz açısından hem de kilo kontrolümüz ya da kilo kaybımız açısından oldukça kötü bir zamanlama olacaktır. Onun için son öğününü mümkünse akşam sekizden sonraya bırakmamaya çalış. Bir diğer yaptığımız yanlış da sürekli bir şeyler atıştırmak. Gerçekten tam olarak bir öğün yapmamak ve masadan doyarak kalkmadığımız için de gün içinde sürekli bir şeyler atıştırıyoruz. Bunları da aslında zihnen ve bedenen bir yemek olarak saymadığımız için ben zaten bir şey yemiyorum, neden kilo alıyorum bilmiyorum diyoruz. Biri bir badem ikram ediyor, iki tane badem yiyoruz. Biri bir pasta getiriyor, bir çatal pastadan yiyoruz. Dolabı açıyoruz, peynirden bir parça alıyoruz derken aslında gün sonunda istemediğimiz kadar çok fazla kalori almış oluyoruz. Ve son sırada bizim Türk toplumu olarak yapmaktan pek de hoşlanmadığımız şey olan hareket. Çoğumuz hareketsiz yaşıyoruz, arabaları kullanıyoruz, asansörleri kullanıyoruz. Mümkün olduğu kadar az yürüyoruz. Markete en yakın park yerini bulabilmek için bazen iki tur atıyoruz ama iki adım fazla yol yürüyemiyoruz. İki adım fazla adım atamıyoruz. Onun için hareketsiz bir yaşama sahipsen de yine düzeltmen ve dönüp bakman gereken yerlerden bir tanesi de hareketsiz yaşamın olacaktır. Peki öyleyse asıl konuya gelelim. Hayatımıza zahmetsizce alabileceğimiz ve kilo vermemize yardımcı olacak on tane püf noktası neler? Bunları konuşalım. Bunlardan ilki öğünlerine salatayla başlamak olacaktır. Salatayla başladığın zaman hem lif aldığın için Karnındaki tokluk artacaktır. Hem de aynı zamanda yediğin öğünün kan şekerini hızlı bir şekilde arttırmasını engelleyeceksin. Bu ne demek? Hızlı bir şekilde artmasını engellediğin zaman hızlı bir şekilde düşmesini ve daha sonra da hızlı bir şekilde acıkmanı, gün boyunca da daha çok atıştırmanı engelleyeceksin. Onun için hayatına katabileceğin en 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 önemli şey öğünlerine salatayla başlamak olacak. Salata sevmiyorsan ya da salatayla başlayamıyorsan da o zaman karnıyarık otu gibi kapsül formunda satılan takviyeleri öğününden bir beş on dakika önce bir büyük bardak su ile alabilirsin. Karnıyarık otuna da dikkat etmen gereken şu ki ne çok soğuk ne de çok sıcak suyla alman gerekiyor. Çok soğuk suyla aldığın zaman kabızlığa neden olabiliyor. Çok sıcak suyla aldığın zaman da ishale neden olabiliyor. Salata yerine karnıyarık otunu kullanacaksan oda sıcaklığında bir büyük bardak suyla bir ya da iki tablet kullanman hem lif bakımından zengin bir içerik almana yardımcı olacaktır, hem de midende yalancı bir tokluk hissi yaratacak. Bu da senin öğünden daha tok kalkmana ama daha az miktarda yiyerek kalkmana yardımcı olacaktır. İkinci püf noktamız tabaklarımızın büyüklüğünü değiştirmek. Büyük tabaklar kullandığımız zaman normalde karnımızı doyuracak miktarda yemek koysak da gözümüz o kadar çok küçük görünüyor ki gözümüz doymadığında ne yazık ki karnımız da doymuyor. Bunun için büyük yemek tabakları yerine belki küçük kahvaltı tabakları, hatta büyük yemek çatalları, bıçakları yerine küçük kahvaltı çatallarını da kullanabilirsin. Böylece de hem gözünü doyuracaksın hem de yemeni yavaşlatabileceksin. Bir diğer şey, sağlıklı da olsa, İstersen hurmalı yaptığın bir kek olsun, isterse rafine şeker içeren paketli bir gıda olsun, isterse de meyve olsun. İçerisinde şeker varsa tatlı olan hiçbir şeyi asla ama asla aç karnına tüketme. Yemek istediğin hurmalı bir tatlı da olsa, rafine şekerli de olsa, meyve de olsa mutlaka öğününün sonunda ve öğününden sonra ye. Çünkü burada da aç karnına yediğin zaman yine kan şekerini hızlı bir şekilde çıkarıp hızlı bir şekilde indirecek. Bu da senin gün boyunca kendini daha yorgun, daha enerjisiz, daha aç ve daha çok şey atıştırmana neden olacak. Bir diğer noktada sağlıklı tatlılar adı altında yaptığımız şeyleri içerisinde sadece rafine şeker yok diye fütursuzca, sınırsızca, limitsizce tüketebileceğimizi zannediyoruz. Ama onun içindeki hurmada da meyvede de yine şeker var. Onun için de bunları da tüketirken mutlaka porsiyonlarına da dikkat etmen gerekiyor. Midenle ilgili bir sıkıntı yoksa yemeklerinin başında bir yemek kaşığı elma sirkesini bir bardak suyla karıştırıp öğününden birkaç dakika önce mutlaka içmeni tavsiye ederim. Bu senin hem sindirim sistemine yardımcı olacak, hem kan şekeri seviyenin dengelenmesine yardımcı olacak, hem de aynı zamanda senin yağ yakımını destekleyecek. Burada seçeceğin elma sirkesi tabii ki de fermente ve organik bir elma sirkesi olması gerekiyor. Marketlerde plastik şişelerde satılan elma sirkelerinden tabii ki de bahsetmiyorum. Videomuzun başında konuştuğumuz hareketsiz yaşam aslında Yemeği yedikten ilk yetmiş dakika içerisinde hareket edersek bu bizim yine hem kan şekerimizi dengelemeye yardımcı oluyor hem de kilo vermemize çok ama çok destek oluyor. Bunun için büyük egzersizler ya da uzun saatler yapmana bile gerek yok. Senin için bir on dakikan varsa yemeği yedikten ilk yetmiş dakika içerisinde belki ofisin içinde bir tur atmak, belki ofisin etrafında bir tur atmak, evin içinde bir tur atmak ya da belki iki şarkıyla dans etmek olabilir. Hiçbir şey yapamıyorsan da en azından mesela iş yerindeyken tuvalete gidiyormuş gibi yapıp birkaç tur merdivenleri inip çıkmak bile senin hem kan şekeri seviyeni dengelemene yardımcı olacak hem de kilo kaybına çok ama çok destek olacak. Yine videonun başında diğer konuştuğumuz konu sürekli atıştırmak. Belki bunun önüne geçmek için bir yeme günlüğü tutabilirsin. Her gün ne yediğini, ne kadar yediğini saat saat yazabilirsin. Böylece de arada görmediğimiz gizli kalmış kalorileri ve gizli kalmış o küçük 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 atıştırmaların neler olduğunu bulabilirsin. Sürekli atıştırma huyundan vazgeçebilir ya da dönüp acaba ben öğünlerimden tam olarak doyarak kalkmadığım için mi gün içinde sürekli atıştırıyorum diye kendine dönüp bakıp öğünlerini tekrar baştan düzenleyebilirsin. Bir diğer şey de sürekli atıştırmak, yani sürekli bedeni bir yiyecek almak sürekli olarak insülin salınmasına neden oluyor. Bu da aslında çok istemediğimiz bir şey. Belki eğer senin de hayat tarzına uygunsa tabii ki de daha önceki videolarda anlatmıştım. Aralıklı orucu hayatına katabilirsin. Bu hem ne yiyeceğim derdinden kurtarıyor, hem kilo kaybımıza destek oluyor, hem de aslında uzun, sağlıklı yaşamamıza ve daha genç kalmamıza da yardımcı oluyor. Gerçeklerle yüzleşmek ve gün içinde nasıl beslendiğimizi kendimize gösterebilmek için mutlaka ama mutlaka bir besin günlüğü tutmanı öneriyorum. Bunu sürekli yapmana gerek yok ama en azından bir hafta boyunca hem hafta için hem hafta sonunu kapsayacak şekilde gün boyunca neler yediğini, neler atıştırdığını yaz. Bir tane badem yedim, bunu da yazmama gerek yok diye düşünme. Çünkü aslında bize kilo aldıran şey yediğimiz öğünlerden öte arada görmediğimiz ya da görmezden geldiğimiz, sürekli atıştırdığımız o küçük bademler, peynirler ya da çikolatalar oluyor. Sekizinci olarak Türk toplumu olarak biz çok büyük sofralarda yemek yemeye bayılıyoruz. Özellikle de mezeler, salatalar, ortaya koyduğumuz tatlılar, meyveler, ortadan yemeği biraz da seven bir toplumuz. Ama burada da ne yediğini tam olarak anlayamıyorsun. Özellikle de büyük aile sofralarında güzel muhabbetlerin içindeyken bir anda ne olduğunu anlamadan üç beş çatal ondan, üç beş çatal bundan yerken ne kadar yediğini anlayamıyorsun. Bunun için ortadan yemek yerine sofraya oturduğunda ortada bir şeyler varsa ya da tencereler varsa tabağını alıp geri kalanını mümkünse sofradan kaldırarak yemeğine devam et.
Böylece de ne kadar yediğini ya da hangi porsiyonlarda yediğini görebilecek ve doğru bir şekilde öğünlerini porsiyonlayabileceksin. Geldik son iki maddeye. Gün içinde çok fazla kahve tüketiyoruz ama belki bu kahvenden sadece bir tanesini yeşil çayla değiştiriyor olman bile yine hem yağ yakımını destekleyecektir hem de gün içerisinde yüksek antioksidan almana destek olacaktır. Ve son olarak da kalori saymayı artık bırak. Aslında çoğumuz bunu çok iyi biliyoruz. Kalori saymak ya da şu kadar kalorilik diyetler demek artık geride kalan bir şey. Çünkü ilk odaklandığımız şey kaloriden öte yediğimiz yiyeceklerin kalitesi, tazeliği, doğallığı ve içeriği. Tabii ki de kalori önemli. Bunu yadsıyamayız. Sen ihtiyacından fazlasını alırsan bedenin tabii ki de kilo alacaktır. Ama kalori ilk bakacağımız şey olmayacak. Kaloriden öte yediğin yiyeceklerin içeriğine, besleyiciliğine ve hücrelerini ne kadar beslediğine bak. Hazlarını, duygularını beslemek yerine hücrelerini besleyen, bedenini besleyen tabakları, öğünleri ve porsiyonları tercih et. Bu püf noktalarından senin aklına hangileri yattı ya da ilk başta hangilerini hayatına alabileceksin benimle yorumlarda paylaşırsan çok sevinirim. Daha fazlası için kanalıma abone olmayı ve eğer bu video senin için faydalı olduysa da beğenmeyi unutma. Görüşmek üzere.